Bu akşam bizim, burada canım kaç. İpim gözlerimde bir çetele. Ama bugün farklı bir his var içimde. Bu akşam belki son defa sen diye. Ah. Aynı şehir, aynı gece, yine dolu gözlerimde bir çetele. Ama bugün farklı bir his var içimde. Bu akşam belki son defa sen diye. Kalbimle savaştım, dur dedim ama şarkılar çalıyor inadına. Bıraktığın yerdeyim hala ama bu kez gülerek yakacağım sana. Bu akşam bizim, ne geçmiş var ne yarın. İçimde kıyamet kopsa da dışımda ritimle yanarım. Ah, bu akşam bizim, kalbim kırık ama dik. Gözlerime bakarsan anlarsın. Bu gece yanarım ama güzelce bit. Herkes oynar, ben susarım. Kalabalıkta bile yalnız kalırım. Ama bu gece söz verdim, unutmaya değil, yaşamaya geldim. Ah, aynı şehir, aynı gece, yine dolu gözlerimde bir çetele. Ama bugün farklı bir his var içimde. Bu akşam belki son defa sen diye. Kalbimle savaştım, dur dedim ama şarkılar çalıyor inadına. Bıraktığın yerdeyim hala ama bu kez gülerek yakacağım sana. Bu akşam bizim, ne geçmiş var ne yarın. İçimde kıyamet kopsa da dışımda ritimle yanarım. Ah, bu akşam bizim, kalbim kırık ama dik. Gözlerime bakarsan anlarsın. Bu gece yanarım ama güzelce bit. Kalbimle savaştım, dur dedim ama şarkılar çalıyor inadına. Bıraktığın yerdeyim hala ama bu kez gülerek yakacağım sana. Bu akşam bizim, ne geçmiş var ne yarın. İçimde kıyamet kopsa da dışımda ritimle yanarım. Bu akşam bizim, kalbim kırık ama dik. Gözlerime bakarsan anlarsın. Bu gece yanarım ama güzelce bit. Herkes oynar, ben susarım. Kalabalıkta bile yalnız kalırım. Ama bu gece söz verdim, unutmaya değil, yaşamaya geldim. Ah.